iPhone 14 Pro ya da Pro Max aldığınız zaman yapmanız gereken ilk ayarlardan bahsedeceğim. Şimdi sözü fazla uzatmadan isterseniz gelin videoya başlayalım. En önemli konuyla başlayalım. Takip etme özelliği, onu kapatmamız gerekiyor. Onun için de ayarlar ve sonrasında gizlilik ve güvenliğe geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi takip etme özelliği var. Bu bende zaten halihazırda kapalı. Ancak sizde şu şekilde duruyorsa bunu mutlaka kapatın. Çünkü uygulamaların ve arka tarafta çalışan diğer şeylerin takip edip buna özel reklamlar çıkarıyorlar. Bunu kapattığınız zaman takip etmesi çok daha zorlaşıyor. O yüzden ilk olarak yapmamız gereken şey bu. İkinci ayar ise telefonumuzun pil sağlığı ve pil ömrünü arttırma üzerine. Yine ayarlar kısmına geliyoruz ve burada pil kısmına geliyoruz. Pil sağlığı ve şarj etme bölümümüz var. İlk olarak buraya geliyoruz. Tabii ki ilk olarak dikkat etmemiz gereken şey yeni aldığınız bir telefonda bunun maksimum kapasite yani %100 olması gerektiği ve aynı zamanda en yüksek performans yeterliliği yazması gerektiği arkadaşlar. Eğer aldığınız sıfır telefonda bu ikisi %100 ve bu yazmıyorsa telefonunuzu mutlaka gidip değiştirin. Burada ikinci olarak yapmanız gereken şey ise iyileştirilmiş pil şarjı modunu aktif hale getirmeniz. Yani aynı burada olduğu gibi gözükmesi gerekiyor. Bunu açtığınız zaman ne oluyor? Telefonunuzun biliyorsunuz en optimal pilini şarj etmek için %20 ila 80 arasında şarj etmemiz gerekir. Yani %20'ye geldiği zaman şarja takıp 80'e geldiği zaman ise çıkarmamız gerekiyor. Bu modu açtığınız zaman ise özellikle telefonunuzu gece şarj ediyorsunuz. Bu özelliği mutlaka açmanızı öneriyorum. Üçüncü özelliğimize geldiğimiz zaman ise aslında daha öncesinde iPhone'larda olan ve sonra kalkan Android telefonlarda bulunan pil yüzdesi özelliği. Bunu açıp kapamak tamamıyla sizin elinizde. Bu kadar önemli ve zorunlu bir şey değil. Burada gördüğünüz gibi sağ üst tarafta %40 olarak gözüküyor. Pilimin yüzde olarak ne kadar kaldı. Normalde bunu kapattığınız zaman şurada görüldüğü üzere ne kadar kaldığını anlayamıyorsunuz ama burada bu açık olduğu zaman en azından yüzdesel olarak da bu burada karşımıza çıkıyor. Benim size önerim mutlaka bunu açık olarak kullanmanız. iPhone 14'lerle beraber karşımıza gelen Always On Screen yani hep açık özelliği geldi biliyorsunuz. Açık konuşmak gerekirse ben bunu biraz denedim ancak hoşuma gitmedi. O yüzden kapattım. Şimdi bunu nasıl açıp kaparsınız bundan bahsetmek istiyorum. Ayarlar sonrasında ekran ve parlaklığa geldiğiniz zaman hep açık var. Hep açığı şu şekilde açtığınız zaman bundan sonrasında onu da size şöyle göstereyim. Hep açık moduna geldiğiniz zaman şu anda ekran hep açık modunda. Şu anda ekrana bakıyorum, biraz parlak gözüküyor ama tabii ki esas parlaklığımız bu değil. Şöyle tekrardan bir dokunalım. Gördüğünüz gibi esas parlaklık bu. Buradaki duvar kağıdını yine renkli görüyoruz. Daha soluk renklerle. Aynı zamanda alt tarafta gördüğünüz gibi şöyle tekrar tıklayalım. Flash ve kamera ikonları da Always On Screen modunda gidiyor arkadaşlar. Burada da tekrar bunu göstermek istiyorum ama dediğim gibi ben bunu beğenmedim. Kullanmıyorum o yüzden. Bir sonraki ayarımız yine ekran ve parlaklık menüsünde gördüğünüz gibi uyandırmak için kaldır özelliği var. Diyelim ki telefon masanızda burada duruyor. Bunu şu şekilde kaldırdığınız zaman telefon bunu sensörleri sayesinde anlayıp ekranını otomatik olarak açıyor. Ben bunu kullanıyorum. Bunu da buradan şu şekilde kapatabilirsiniz ama benimki açık konumda. Şimdi kamera konusunda vereceğim bir takım öneriler var. Kamera menüsünde sizlere vereceğim ilk tavsiye buradaki ızgara görünümünü açmak olacak arkadaşlar. Bunu açtığınız zaman ne oluyor? Şu şekilde kamera bölümüne gelelim. Gördüğünüz gibi aşağı doğru iki çizgi, yana doğru iki çizgi var ve bu çizgiler sayesinde aslında çok daha düzgün bir şekilde fotoğraf çekebiliyorsunuz. Çünkü altın oran vardır fotoğraflarda. Fotoğrafçılıkla ilgiliyseniz bu altın oranın çizgileridir. Ona göre daha doğru bir kompozisyon yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden ızgarayı mutlaka açık olarak kullanmanızı öneriyorum.
Bir sonraki kamera özelliğimiz ise biliyorsunuz iPhone 14 Pro'lara 48 megapiksel fotoğraf çekme özelliği geldi. Bu 48 megapiksel fotoğrafı çekebilmek adına ise yapmanız gereken bir konu var. Biçimler kısmına geliyoruz ve burada gördüğünüz gibi fotoğraf çekimi kısmında Apple Pro RAW özelliğini açmanız gerekiyor. Apple Pro RAW özelliğini açtıktan sonra burada Pro RAW çözünürlüğü var. Gördüğünüz gibi 48 ya da 12 megapiksel olarak fotoğrafları çekiyorsunuz. Burada RAW çekilen fotoğraflarda 12 megapiksel yaklaşık 25 MB iken 48 megapiksellik bir fotoğraf 75 MB'lık yer kaplıyor. Bunu da unutmamanızı öneririm. Çünkü bir fotoğrafa 75 MB ciddi bir veri aslında. Şimdi şu şekilde kamera bölümüne gelelim. Burada da ne yapmanız gerektiğini size göstermek istiyorum. Sağ üst tarafta RAW diyor gördüğünüz gibi. Bunu bu şekilde tıkladığınız zaman artık şu anda telefonumuz 48 megapiksel fotoğraf çekebiliyor anlamına geliyor. Ama burada da yine dikkat edilmesi gereken bir özellik var. 48 megapiksel RAW fotoğrafları sadece 1x modunda çekebiliyorsunuz. Burada 2x'e vesaire aldığınız zaman ne yazık ki yine 12 megapiksele düşecektir kameranın çözünürlüğü. Bunu da unutmamanızı öneriyorum. Beğendiğim bir diğer ayar ise klavye kısmında. Bunun için ayarlara geliyoruz ve ses ve dokunuşa tıklıyoruz. Burada aşağı doğru biraz ineceğiz ve gördüğünüz gibi klavye geri bildirim özelliği var. Bu aslında taptic anlamına geliyor. Bu dokunuşu öyle çevirmişler. Bunu kapattığınız zaman klavyeye dokunduğunuzda herhangi bir şekilde bir titreme söz konusu değil. Ancak bunu açtığınız zaman klavyede böyle bir şeyler yazarken çok ufak bir titreşim geri bildirimi oluyor. Bu da aslında hoşuma gidiyor benim. Klavyeye bastığınızı anlayabiliyorsunuz. Bu yüzden hani bir deneyin, hoşunuza giderse kullanırsınız. Hoşunuza gitmedi kapatabilirsiniz. Benim beğendiğim ve sürekli olarak kullandığım noktalardan bir tanesi ise fotoğraflar üzerindeki yazıları hızlı bir şekilde kopyalayabiliyoruz artık. Bu özellikle IBAN'ını fotoğraf olarak gönderen kişiler için olmazsa olmaz bir özellik arkadaşlar. Diyelim ki böyle bir ekran kaydınız var. Bu ekran kaydında bir takım yazılar var. Mesela çok karışık. H69, 52, 99 falan diyor. Bunu aklınızda tutmak istemiyorsunuz. Şu şekilde fotoğraf galerinizde bulunan fotoğrafa şöyle tıklıyorsunuz ve gördüğünüz gibi burayı otomatik olarak seçiyor. Bunu isterseniz başındaki yazıyı da alabilirsiniz. Aşağıya da alabilirsiniz şu şekilde. Sonrasında kopyala dediğiniz zaman herhangi bir yere gidelim. Diyelim ki burada Safari'ye gidiyoruz ve yapıştır dediğimiz zaman otomatik olarak buraya yapıştırıyor ve aramayı gerçekleştirebiliyorsunuz. Benim sürekli olarak kullandığım güzel bir özellik. Aslında bu iOS 16 özelliği ama bundan da hızlıca bahsetmek istiyorum. Belki bilmeyenleriniz vardır. Ekrana şu şekilde dokunduktan sonra gördüğünüz gibi koleksiyonlar diye bir bölüm geliyor ve burada istediğiniz gibi bunları özelleştirebiliyorsunuz. Yani duvar kağıtlarınızı özelleştirme yapabiliyorsunuz. Şu şekilde bir tanesine girelim isterseniz. İki farklı yeri özelleştirebiliyorsunuz. Şuraya girelim mesela. Burası kendi içinde 3'e bölünmüş. Tarih bölümü, saat bölümü ve çeşitli widgetleri ekleyebileceğiniz alan. Ben buraya işte günlük döviz kurlarını ve aynı zamanda hava durumunu ekledim. Ancak siz burada çeşitli bölgelere tıklayarak buraya istediğiniz özellikleri atayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi farklı seçenekler var. Ya da burada saatin fontlarını ve renklerini değiştirebiliyorsunuz. Standardın dışına çıkmak isterseniz burada çeşitli farklı ayarlar mevcut. Aynı şekilde burada da tarih kısmına tıklayalım. Tarih kısmında da yine burada isterseniz farklı şeyler buraya eklenebiliyor. Güzel bir özellik olmuş. Daha öncesinde Android'de yıllardan beri olan bir özellikti. Ancak iPhone'a daha iOS 16 ile yeni olarak geldi. Evet, şimdi ise Face ID'de bir takım ayarlar var. Onu göstermek istiyorum. Onun için ayarlar ve sonrasında Face ID ve parola kısmına giriyoruz. Burada öncelikle şifremizi yazacağız. Şifreyi yazdıktan sonra burada gördüğünüz gibi Face ID ile yapabileceğiniz bir takım özellikler çıkıyor. Ben de bunların hepsi açık. Siz de muhtemelen iTunes ve App Store kısmı kapalı olabilir. Bunu buradan açarsanız aslında uygulama indirirken çok daha hızlı bir şekilde işlerinizi halledebilirsiniz. Benim size birinci önerim bu menüde bu olacak. İkinci olarak ise alt tarafta farklı bir görünüş ayarla kısmı var. Bu farklı görünüş ayarlama kısmında ise bazen şapka takıyoruz, bazen gözlük takıyoruz. O tarz durumlarda eğer gözlüğün camı çok koyuysa sizi bazen tanımayabiliyor. O yüzden farklı bir görünüş ayarla deyip tekrardan farklı şekilde şapka takıp ya da gözlük takıp burada Face ID'yi tekrardan yapmanızı öneririm. Her ne kadar artık fazla maske kullanmıyor olsak da isterseniz maskeyle de burada Face ID'yi kullanmak isterseniz bunu da buradan açabilirsiniz. Ve diğer noktalarından bir tanesi Face ID için dikkat gereksin kısmı. Bunun için ise suratınızı algıladığı zaman aslında direkt otomatik olarak açıyor bu modda. Ancak şunu şöyle kapattığınız zaman buradaki kameranın içine bakmadığınız zaman Face ID çalışmıyor. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilir ve bu videoya yorum yapabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.